Bir tane video var. Sinan abinin bir kaseti çıktı. Ve videosu, bir dakika, hayır abi videosu.
Minik haksız mıyım?
Sinan abinin videosu çıktı bir tane hafta içerisinde.
Bakın beyler, dört tane
Hocam bir dakika.
Kaseti çıktı.
adam var. Bunlar
Kaseti çıktı.
Abi T R T Spor'da mükemmel.
Kaset gördüm, ben de gördüm, ben de gördüm.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya.
Bütün Beşiktaşlılar istiyorlar.
Bayıldım, bayıldım.
Bak bütün
Ay.
Ver bakayım.
Beşiktaşlar istiyor.
Lan.
Bayıldım böyle Sinan abinin o eski Türk filmi müziğini de istiyorum
Ben de bayıldım. Ver kaseti.
Long play çıkmış Sinan'ın, long play.
arkadaşlar. Vallahi var ya Sinan abiyi gördüm.
Ay. O şey değil mi otobüsten inerken değil mi eşofmanla?
Bak o, o dönemlerde,
Çok güzel ya.
Vallahi ben de gördüm.
o dönemlerde,
seksen altı Galatasaray maçı öncesi.
Evet evet.
o dönemlerde Beşiktaş'ın yüzüncü yılında milli takımda yaşadıkları ve yaşattıkları Türk
Değil orası.
seksen
futboluna bir görelim, bir
Ver bakayım.
altı, seksen altı Türk.
izleyelim. Sinan abi çok duygulandık.
İnönü'de mi, İnönü'de mi, Ali Sami Yen'de miydi?
Nasıl geçiyor yıllar ya?
otuz sekiz sene önce tam.
Ne?
seksen altı.
Tam otuz sekiz sene.
Bir şey söylesem,
Vay be şu.
otuz dokuz, otuz dokuz.
bir şey, bir fikrim var söyleyebilir miyim?
otuz dokuz sene önce.
Yanlış anlama.
Zeki abiye bak arkadaşlar. Fenerbahçe yapmıştı doksanda.
Biliyorum ben karşılıklı da oynadık seninle.
Zeki abi.
Genç sırım gibi bir adamdın sen.
Tamam.
Fakat bir şey söyleyeyim Sinan.
otuz dokuz sene önce.
Yaşlılığın daha yakışıklı ve karizma oldu biliyor musun?
Daha karizmatik oldu kesin.
Şu andaki halin, bak yemin ediyorum ben seni daha karizma buluyorum biliyor musun?
Yok ya. Çok yaşlandım. Yok. Çok yaşlandım.
He?
Yok şimdi daha güzel Sinan.
Yok.
O zaman şey gibisin biliyor musun?
Vallahi da.
Kaportacıyla şeyci arası. Vallahi sevimlisin.
Kaportacılar da
Evet,
Sinan
yakışıklıdır hocam.
Kaportacılar
bak şu hali,
kaportacı kötü bir şey demedim ki ben.
adamdır adam.
şu hali daha Sinan.
Kaportacılar adamdır Ertem.
Sinan bak her...
Aynen öyle.
Baksana Levent Özçelik'e bak, aynı biliyor musun?
Levent
Levent abi hiç
Aynı, aynı,
Özçelik ya.
değişmiyor.
aynı.
Hiç değişmedi.
Levent Özçelik'e de buradan selam olsun.
Bravo Levent Özçelik.
Levent abi hiç değişmiyor.
Levent Özçelik'e.
Aynı bak.
Levent abi hiç değişmiyor.
Adamdır adam.
Bak her şey değişti. Otobüs değişti, mikrofon değişti, Sinan abi değişti, Zeki abi değişti, Levent abi değişmedi.
Levent Özçelik değişmedi.
Tam burası neresi biliyor musunuz?
Levent abiye, büyük ustaya çok selamlar.
Şu anki ee, şeyin ne o?
Dolmabahçe mi?
E, store'un önü.
Ha Beşiktaş torunu.
Yapma ya.
Yani store'un tam önü, oradan giriyoruz.
Maçka, Maçka çıkışı.
Maç, ay şey çıkışı, deniz
Ay işte evet.
Maçka
çıkışı,
Deniz kenarı
çıkışı.
deniz
evet.
Evet evet orası.
çıkışı. Deniz çıkışı.
Tam orası.
Vay hey gidi günlere gençliğimiz olsa da
Otobüs.
Deniz çıkışı
Vay be.
konuşsak. Onun için çocuklar burada bakma, bu beyler konuşmuyor.
Dolmabahçe.
Bunlar benim bildiklerimi unutmuşlar. Siz beni dinleyin.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Görüntüyü alsana. on sene sonra düşünsenize, beş sene sonra, on sene sonra buradan arabayla geçecekler.
Çok yaşlandık ya.
Diyecekler ki beyaz futbol burada çekiliyordu. Tıpkı şimdi Hababam sınıfının
Aynen.
Tabii tabii alakası yok.
Ha, koşu yolundaki yeri gibi.
Kadıköy'de o okul var ya. Evet aynı yeri gibi beyaz futbol burada çekiliyordu
Ulan biz
on sene
diyecekler.
komedyen artisti miyiz?
değil de herhalde.
Komedi artisti miyiz?
Öleceksiniz ya mesela. Yani herkes tek tek ölecek.
Allah korusun da on değil de Ertem. yirmi sene sonra dediğin olur.
Öleceğiz ya mesela hepimiz birden.
Hababam sınıfı diyor. Biz komedi artisti miyiz biliyor musun?
Tabii ki.
Hayır ya bir şey.
Kemal Sunal mıyız
Hayır,
Tabii ki.
biz?
Tabii
Hababam sınıfı
He?
ki. Tabii ki.
külttür.
Ama hapsının bir başarı kült tabii.
Godfather gibi.
Godfather gibi bravo.
Godfather gibi.
Tamam.
Kült programdır.
Tamam öyledir.
Beyler ben gidiyorum.
Bizimki de beyaz televizyon, televizyon tarihine geçti.
Ağlama hocam.
Dört tane selamım var.
Of benim de başım ağrıdı Allah.
Mert Altaş öpüyorum. Aykut Balçık öpüyorum.
Hulusi Belgü'yü veremedik.
Ali Balçık öpüyorum.
Versene.
Yarın.
Ve Barış Keklik. Namı diğer minik.
Vay vay hocam, arkadaki kim?
Bu ne, neresi bu ya?
Hocam o sağ tarafındaki adamın kaşları tek mi?
Hangisi?
Aa, Ahmet Hoca sen misin o ya?
Kim, kim bu da? Evet ben öndeki benim.
Tek kaş gibi.
Hangisi?
Hocam hakikaten bunlar kim hocam?
Kur'an çarpsın hiçbirini hatırlamıyorum.
Hocam bıyıktan çok kaş var sağ tarafında.
Tabii herkes bıyık. Vallahi hatırlam. A, Kastamonu'da görev yaptığımız zaman bu.
Peki ne maç bu?
Hocam abinin kaşlara bak, bıyığından daha
Hocam bunlar hakem
Hocam ya,
fazla.
mi?
hocam yanlış anlama.
Abi kaşlar daha fazla. Hocam Rasim baksana.
Evet hocam, bunlar futbolcular,
Rasim'in sakalları
Söylüyorum.
önünde de hakem bence.
gibi kaşları var abimizin.
Ben var ya buraya Ahmet Çakar'ın, ben bunu tanımasam Ahmet Çakar falan demesem Afganistan'dan otobüse binmiş
Hocam kaşlara bak.
Hocam burada yirmi beş yirmi altı mısın?
ülkeye giriyorlar, giriş yapılıyor zannet.
yirmi dört.
yirmi dört.
Burada doktor çıkmışım, mecbur bez Kastamonu'ya gittim.
Hocam işlerinde en bebek yüzlü, en bebek yüzü
Evet, arkadaki futbolcular kim?
Hocam sen tamam, öbürleri kim
sensin.
Futbolcular.
ya?
Sinan abi bak, en bebek yüzü, baby face.
Hocam futbolcular kim?
Bu tam arkandaki o kaşları birleşmiş adam gerçek mi o ya?
E, o halde demek ki biz...
Fotomontaj mı o ne?
Hayır abi, onlar hepsi sürmelidir. Ay İlyas Okan.
Hocam hayır. Hocam yanındaki abinin bıyıklar niye böyle yarısı var yarısı yok?
İlyas Okan.
Bak hocam bak hocam abimizin bıyıklarının yarısı var yarısı yok.
Bana bıyık mı ürküyor?
E ne bileyim adam,
Ne tipler?
Yani hocam, yani
Ya
hatırlamıyorum bile ya.
hocam var ya.
hocam senin yanında oturuyor, ne, ne
Kastamonu Spor.
Hocam yumurta gibi çocukmuşsun ya.
bileyim.
Yok be.
Evet ama arkadaki abimin kaşları çok güzel.
Vallahi yumurta gibi.
Kastamonu Spor.
Hiç ya.
İtiraf edeyim, yüz kırk üç Zafer de şu anda otobüsü kullanıyor.
Hocam çok yakışıklıymışsın.
Ciddi misin?
Tabii.
yüz kırk üç abime selam.
Yüzgün.
Zafer abiye çok selam.
Hocam çok yakışıklısın ya.
Ahmet Hoca
Hocam bu arada Zafer abi gerçekten çok zeki
yüz kırk üç sefer sağa çek, sağa çek.
ya alsana Sinan şunun elinden mikrofonu ya.
adammış.
Nasıl ona?
Evet, alalım görüntüyü.
Hadi bakalım bismillah.
Müzik devam etsin, müzik
Türkiye başladı onda ben nasıl?
Başladık abi.
devam etsin. Ve tabii ki benim için mesleki kariyerimde de çok çok önemli bir yerde Büyük Bursaspor'a çok sevgiler, selamlar. Bursaspor taraftarına çok sevgiler, selamlar. Bir fotoğraf vardı Bursaspor'la ilgili. Bir arabanın arkasında. Minibüs. Minibüsün arkasında şehirden son çıkan ışıkları kapatsın diye bir pankart yapmışlar. Şehirden son çıkan ışıkları kapatsın. Büyük Bursaspor taraftarı ister üçüncü lig, ister ikinci lig, ister kaldırımda, ister sahada, ister Santiago Bernabeu'da, ister Balıkesir'in stadında, ister Artvin'e karşı, ister Barcelona'ya karşı. Bursaspor'un adı her zaman çok büyüktür. Bursaspor'u büyütenler Büyük Bursaspor taraftarıdır. Büyük Bursaspor taraftarına Teksas'a selam olsun buradan. Yeşil beyaz topraklara selam olsun. Çabuk gelin. Beyaz ya da kırmızı grup. İkinci lig, sonra T F F bir, sonra Süper Lig, sonra hep beraber Şampiyonlar Ligi'ne gideceğiz. Şehirden son çıkan ışıkları kapatsın. Bursaspor'un ışıkları hiç sönmesin. Selam olsun Bursa'ya, Bursasporlu'ya. Hoşça kalın.